Evet, öncelikle sizi tanıyalım.
İsmim Ayhan Burma, e, Trabzonluyum. E, yaklaşık yirmi beş yıldan beri bu mesleği yapıyoruz. Dede mesleğidir. E, işte bazı ürünlerin işte kendi e, şu an bunların e, kendi seramız vardır. Kendimiz sera Çarşamba'da.
Nerede bu sera?
E,
Ne üretiyorsun? Çok güzel bir domates. Güzel de hoş bir kokusu var. Doğal herhalde.
bu melik, evet doğal. Bunlar e, organik tarımdır. İyi tarım belgesi, devlet teşvikli.
Evet.
E, Melikköy domatesinin özellikleri işte organik olması, e, arılı sistemle beraber, e, canlı arıyla beraber dölleme olayı oluyor.
Aa, çok ilginç.
Evet, e, canlı arı bunu döllüyor, o lezzeti oradan alıyor yani. E, gayet doğaldır. E, zaten e, toplama günü gelmeden de hasat yapılmaz.
Evet.
Belli bir şeyleri de vardır, bazı püf, püf noktaları da vardır. Bu ürünü işte e, çarşambada üretiyoruz. E, gayet lezzetli, gayet e, güzel bir ürün. Trabzon'da işte bunu herkes bilir. Melikköy olarak yani bir markadır.
Bunu siz özellikle bunu üretenler, satanlar diyelim, toptancılar kendi üretimlerini mi yapıyorlar orada? Bunu sadece siz mi yapıyorsunuz?
Yok, e, bu sadece bize özel bir şeydir.
Çok güzel bir şey.
Melikköy e, sadece bize özgü bir şeydir. Yani bu kaliteyi insanlarla tanıştırıyoruz. Trabzon'da çoğu tabii ki e, böyle ihracat.
Biz mesela ben bunu pazara gitsem almaya salkım domates diye alırım. Yani özelliğini bilmediğim için, arıların e, bunun katkısıyla yapıldığını bilmediğim için.
Pazarda bile e, işte belli başlı yerler var pazarda bunu satan. Yani müşteriler gelip soruyorlar. Melikköy domatesini anlıyorlar. Sen gitsen e, bir kere bunu yesen bir dahaki seferde de zaten soruyorsun. Diyorsun ki Melikköy domatesi var mı diye. Böyle e, kalite oranı çok yüksek bir domatesdir. Yani bunun pembesi de vardır. Bif domatesi de vardır. E işte şu an hasatların son zamanları geldi. Yaklaşık e, bir buçuk ay daha devam edecek bu domates. Sadece yaza özgü bir yapı.
Ha, bir buçuk aylık bir dönemim var. Ne kadar bir sürüyor bu?
Yok. Yaklaşık üç aylık süreç, süreç var ama şu an bir buçuk ay kaldı. Yani yarısını attık gitti.
Evet.
Şu an bir yarım sezon daha var. Onda böyle e, Trabzon milleti en çok faydalanan kişilerden bir tanesi. Bu çok daha böyle
Bunun asıl ana vatanı neresi?
işte çarşamba.
Çarşamba. Çarşamba dışında başka bir yerde yetişmiyor mu?
Çarşamba. Ama yok yetiş, yetişiyor da e, bu denze değil yani. Bu marka e,
Peki bunun arısı nereden e, ortaya çıkıyor? Arısı derken bunun özel bir kendine has bir arısı var.
şimdi bizim bal arısı.
Bizim bildiğimiz bal arıları mı yani?
Bal arısı orada e, kovanlarda e, dölleme zamanı, çiçek zamanında döllüyor çiçeğini. E, ana lezzeti oradan alıyor yani.
Evet.
Böyle ilaçlı bir şey değil yani. İlaçtan beraber olan bir şey değil. Sadece dölleme e, şeyiyle beraber çiçeğe gidip arı e, balını döllüyor, alıyor.
Diğer domatesleri de döllüyor o arılar. Çalışan arılar yani. O farklı bir sistem yani.
Çok iyi.
Bunu yurt dışından
Ne kadar mesela bunun kilosu ne kadardan satılıyor? Tabii şu anki ekonomik şartlara baktığımızda her şey çok pahalı ama netice itibariyle sorduğumuz zaman mesela ne kadar bunun kilosu pazarda?
şu an Trabzon'da bir e, pazarda yirmiden aşağı satmazlar ama burada da on beş lira, on altı lira bandında bir satışımız var.
Aslında bu kadar değerli bir ürünün de e, şu anki ekonomik şartlar çok da pahalı değil.
Yok, çok pahalı değil. Çok pahalı değil. Yani bir domatesin, normal domatesin on lira ettiği yerde çeri domates kahvaltı, zengin bir kahvaltıda e, para değil yani yirmi lira, on beş lira.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yeni de bir şey öğrenmiş oldum.
Ben teşekkür ederim.
En azından ben öğrenmiş oldum.
Yani bunun pembesi de çok lezzetlidir, bifi de çok lezzetlidir. O ürünlerimiz tabii ki kalmadı şu anda, elimizde yok. Şu an elimizde çerimiz var. Yani ama onlar çok değerli ürünlerdir yani. Onlar da çok değerli. Onu Trabzon'da herkes bilir. Bunu artık biraz Avrupa'ya taşımaya çalışacağız yani.
İnşallah, inşallah. Kolaylıklar diliyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun, iyi günler.